Eski yaşlara, kalbi taşlara, yeni yeni aşklara açılıyorum. Çok ani bir kararla hiç bakmadan ardıma derhal uzaklara taşınıyorum. Değmez ki yaşlara, kalbi taşlara, yeni yeni aşklara açılıyorum. Çok ani bir kararla hiç bakmadan ardıma derhal uzaklara taşınıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sakarya'ya arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bir yerlerde oturacağız.
Önce soruyu sorayım. Nereye gidiyorsun?
Sakarya'ya gidiyorum. Çok özlemişim oradaki arkadaşlarımı. Onların, onlarla bir yerlerde oturacağız.
Gel bakalım.
O yüzden çantam büyük. İçine bir sürü şey koydum.
<laughs> Tuğçe.
Ben pantolonunu, gömleğini beğendim. Bu çanta modelini de beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Çantanı da beğeniyorum. Ayakkabılarım mat kırmızı olabilirdi. Yani sallantılı küpeler hakkında da pek bir fikrim yok ama güzel gözüküyorsun bence.
Nedense artık Tuğçe'yi tatlı buluyorum. Yanıma oturdu. Ondan mı acaba?
Tuğçe hep tatlıydı.
Yok, değildi.
O senin Nemrutluğundan olmasın?
Lens falan takmış herhalde.
<laughs> Yo, yanımda oturuyor. Enerjisini bana veriyor herhalde. Ya da ben de ona biraz veriyorum.
Ya şu lens takanlar olarak lens takanlara espriler yapıyoruz, disler atıyoruz ya.
Ondan.
Hayır, dem bir kere demiştin ya, tatlılığını görmüyorsan uzak gözlüğü tak demiştin.
Hepimiz lensliyiz.
O anlamda dedim.
Tamam, Tuğçe de lens takmış bugün, onu anladık.
Ben yani takıyorum.
Evet.
Yani çok gizli bir bilgi değildi ama <laughs> şeyden falan ne- neresi gizlidir?
Ben takıyorum ama
C I A'den falan bilgi değildi yani.
Ben bilmiyordum lens taktığını.
Zaten C I A bununla ilgilenmez ki.
<laughs>
C I A benim lenslerimle ilgilenir.
Pardon.
Bomba.
Bunda zaten daha öncesinde yani birkaç ajan
ben lensle göremiyorum.
İlgilenmişliği var C I A'in Bahar'la.
açıklamıştı. Aha.
Sık sık.
Tuğçe'cim.
Öyle bir ilgi açlığımız var.
Hatta şey benim o C harfim Bahar C, Bahar C, C I A'den geliyor.
Oradan geliyor.
Tuğçe, ben <laughs> lens takıyorum.
Tuğçe yakın arkadaş olarak bu bilgilere sahip olman gerektiğini düşünüyorum.
Ay, çok bahçemde
Evet Tuğçe, ayrıca
Bu kesin bilgi.
bilgileri.
kartım da sende duruyor. Yani bir yere gireceğimizde ve genelde ben kapıdan alınmadığımda o kartı gösterip giriyoruz ya hani artık. Bunları nasıl atlıyorsun hiç anlamıyorum.
Bahar'cığım ama yani şu anda kimliğini açığa çıkardın.
Unutkanım biliyorsun.
Ne oldu?
Peki ben gelince Bahar'ın bu kadar çok konuşması, program bitiyor, gene yapıyorsun, gene yapıyorsun.
Ee, bir şey olmaz çünkü çünkü ünlülerin sırları olmaz. <laughs>
Kız ben çıkınca bir hal oluyor kız, Allah'ım yarabbim.
Ya
Bugün
Ben yorumumu
hani az önce bir uyarı aldık ya falan ondan oluyor olabilir ya.
de ajan oldu.
Böyle bir dedim hani bir şey söylesem mi?
Vallahi ne aldın bilmiyorum ama.
Olabilir. Ben de anlıyorum.
Hani belki tutar.
Ben de ben de mesela belki
İzin verdin mi? Teşekkür ederim.
Öykü Hanım ne yapsak ki?
e, bunu fırsat bilip söylüyorumdur.
Ayrıca bence bu şansın senin. Yani biz sana bakarak herhalde ne diyebiliriz? İşte çok kötü, hatta en kötü, yani nereden aldın bu çantayı, bir <laughs> çanta? Bu nereden gelmiş bir ayakkabı? Son derece yakışmamış beyaz bir pantolon ve daracık omuzlarına böyle daha da bir daraltan mumyatik gömlekten mi?
Evet. Pardon. E, geçen hafta on sekiz puan alıp e, en alta düşen sen mi söylüyorsun bunları?
Yani neden konuşalım biz sana baktığımızda? Bir şey söyleyeyim mi? Konuşmam bile. Neden acaba?
Ya bunu sen mi söylüyorsun Bahar?
Evet, şimdi en düz mantıkta ben en altta duruyorum, evet.
Gören de keşke sen de burada giyindiğin o kıyafetlerle kalabilsen de sen de bana bu yorumları yapabilsen falan mesela.
Hayır, hiç öyle değil. Ben hayır asla kabul etmiyorum. Asla.
Aramızdaki en değişik sensin mesela.
Güzel ayakkabılar, güzel çantalar, güzel pantolonlar, güzel gömlekler giyiyorum. Ee, yani iklim normallerinin dışında tarzlar almıyor olabilirim.
Evet, bir bugün büyümüşsün, bugün giyinmişsin, onun haricinde hep saçma sapan şeyler giyiyorsun.
Ama bu benim sizden kötü giyindiğim anlamına kesinlikle gelmez. Buna ne sen inanırsın ne ben inanırım ne de inanırlar.
Ya evet, tabii ki bu senin düşüncen, senin düşüncen, senin düşüncen.
Ben senden daha iyi giyiniyorum. Bayağı daha iyi. Kötü görünüyorsun, yorum bitti.
Sen e, tamamen sana e, bırakıyorum bu düşünceyi canım.
Tamam Gamzeciğim.
Yo, biz böyle bayağı bir varız aslında.
Ben em, m- mat kırmızı ayakkabılar
Hani benim hakkımı ye ama onlarınkini yedirmezler.
E, Tu Tuğçe'cim, Tuğçe'ye bir şey söyleyeceğim.
Gamze.
Tuğçe, ben lens takıyorum bence ama lens gözüme olmuyor. Nedenini bilmiyorum. Doktora falan gideceğim.
biliyorum, o da yakışmıştı aslında. Yani kıyafet yorumu da bitmişti zaten.
Hı. Hazır mısın Gamzeciğim?
Teşekkürler.
Geçebilirsin.
Bir tek böyle gelince mutlu oluyorum şurada. Yani kötü de olsa, iyi de olsa yemin ederim bir <laughs> şöyle mutluyum yani.
Bizim karşımızda. Ne mutlu bize.
Nasıl geldin? Ben anlamadım nasıl geldiğini.
Ha?
Nasıl geldin? Ne- neden mutlu olduğunu anlamadım.
Yok, e, bir şöyle geliyorum, bu tarafa doğru bakıyorum ya, bir o
Bize görünce.
Ha, anladım.
zaman mutluyum. Kötü yorum da olsa o zaman.
Rahatlıyorsun.
Hazır ol o zaman.
Kötü yorumlarım.
Haydi bakalım. <laughs>
Ee, <laughs> bayramlık ayakkabılarını da giymişsin. Şeker bayramı, kız ayakkabısı.
Evet, olabilir.
<laughs> Kırmızı rugan. Neden giydin peki yani? Bu kombine neden kırmızı?
Çünkü çiz, siyah mavi çizgiliye kırmızı bir şey yakışır diye düşündüm.
Siyah mavi, okey.
Ay siyah, aman mavi beyaz. Siz anlayın beni. Yakışır diye düşündüm, o yüzden giydim.
Anladım. Ama yakışmamış. Yani e, şöyle söyleyeyim, bu kombini adam edebilirsin ama edememişsin. Yani kullanılabilir hale getirilebilir bir kombin bu. Yani yapsan yapardın ama gerçekten olmamış. Çok sıradan ve basit duruyor. Biliyorsun artık bu e, looklara asla tarz vermiyoruz.
Evet.
O yüzden ben de bugün sana tarz vermiyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Demek mutlu oluyorsun.
Evet.
Aslında bakarsan bu üstündeki gömlek ve pantolon doğru. Haklısın. Mavi, beyaza, kırmızı yakışır fakat rugan değil. O rugan ayakkabıyı hiçbir şekilde giyme bundan sonra.
Olanı kullandık.
Çok kötü bir ayakkabı o. Onu giyme.
Tamam.
Ee, yine saçın makyajın güzel, sen güzelsin ama stylingini gerçekten beğenmedim. Tarz değil.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıları aldığınızda da ne olur şu etiketleri altından çıkartın.
Tamam.
İkisinde de var.
Gamze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben gömleğini çok beğendim. Güzel bir gömlek.
Peki ben bir şey soracağım.
Tabii.
Ha, nasıl bir ayakkabı giyebilirdim mesela bunun altına? Ne renk?
Dolgu topuk.
Dolgu topuk, kalın topuk, espadril olabilir, spor ayakkabı olabilir bunun altında.
Aynen.
Hakikaten e, her şey.
Bence Öykü Hanım'ın ayakkabıları.
O tarz şeyler de olabilir.
Olabilir.
Bence de.
Olabilir.
Olabilir.
Olabilir. Yani şimdi Sakarya'ya gidiyorsun, orada e, durumu bağlı, yani nereden yürüyeceksin? E, yollar nasıl? E, rahat mı değil mi?
Yani evet, çok fazla pek iyi değil tabii ki.
Heh. E şimdi o ince topuk ayakkabı yürümez.
Burası kadar da değil. Ama ben hep öyle giyiyorum orada. İyi olmasa da hep topuklu falan giyiyorum böyle.
Topuklu giymende bir sakınca yok zaten. O topukluda sakınca var.
Kalın topuk olmalı. Kalın topuk ya da dolgu topuk ya da bence de düz bile olabilir. Neden olmasın? Babet bir şey. Ama çanta beni rahatsız etti.
Ve ça- çanta büyük aldım.
Ayakkabı da zaten rahatsız etti, çanta da rahatsız etti.
Hani küçük çantam da vardı ama büyük gidiyorum ya oraya. Büyük bir şey, bir sürü şey var içinde.
Bavulun yok mu annem?
<laughs> Çek çek.
Ama bir günlük gidiyorum.
<laughs>
Hani bir şeylerimi içine koydum.
Tamam. Ona mı giysilerini de mi ona koydun?
Şimdi bir sürü şey. Hayır öyle değil. Şimdi deodorantıydı, parfümüydü, rujuydu, rimeliydi, makyaj çantam bunun içine koymuşum. Diğer çantalara sığmıyor ya onların hepsi. O yüzden.
Ah canım, açıklamalarına kurban.
Peki bir şey soracağım. Nasıl gidiyorsun orada? Arabayla mı, otobüsle mi?
Arabayla.
Araba. Araba içinde o parfüm, çanta ve şeyi de orada bırakabilirsin. <laughs>
Yo, otobüste.
Yani onu taşımak zorunda değilsin çünkü hem de ağır. Yani ciddi ağır, hem de daha şık olur, başka bir küçücük bir çanta daha iyi olurdu.
Ya aslında genel hayatımda büyük çanta çok kullanıyorum ben. Çok fazla renkli büyük çanta.
Kullanabilirsin. Onda sıkıntı yok. Sadece şu andaki üzerinde kombin, o çanta çok klasik kaldı. Daha spor çanta, kese gibi bir çanta, yumuşak deriden bir çanta, büyük olabilir.
Hı hı.
Daha cool bir çanta olmalı. Bu ben hatları da çanta çok fazla tercih etmiyorum ve size te- tavsiye etmiyorum. Çünkü çok ciddi bir çanta bu. Sen genç kadınsın. Ne gerek var o çanta?
Aynen, bir iş görüşmesine giderken tayyör giy, eline al onu.
Ha, aynen öyle. De, demek ki sen söyle.
Tarz değilsin. <laughs> Teşekkür ederim.
Bay bay.
Rica ediyorum.
Ama artık kullanma yeter. Bunun altında çizme giyerek çok güzel bir şey yaptın. Yani bak bunu yayınlarsanız hepinizi gebertirim.